Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Doçent Doktor Dursun Akaslan, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde görev yapıyorum. Bu dersimizde bir önceki dersimizde gördüğümüz pipet kaplamanın uygulamasını yapacağız arkadaşlar. Bunun için otuz birinci hafta, yani otuz birinci dersimizde gördüğümüz, e, pipet modelleme dosyasını açıp devam edebiliriz. İşte sahnemizde bizim bir tane pite, e, pipetimiz var. Bunu ayrıntılı olarak görmüştük. Bunun tasarımını, modellemesini yapmıştık. Bunun için, e, hose dediğimiz hortum nesnesini kullanarak ne yaptık? Edit Poly değiştiricisi üzerinde denemeler yaparak bu modelimizi oluşturduk. Şimdi kaplama işlemine geçebilmek için benim ne yapmam gerekiyor? İlk önce Material Editor'ını açıyorum. Material Editor'ında bildiğiniz gibi arkadaşlar iki çeşit modum var. Compact ve Slate diye. Ben Slate, e, modunu seçiyorum. Şimdi hedefimiz birden fazla yüzeyi farklı renklerle nasıl kaplayabiliriz? Bu yüzden Material Map Browser seçeneğinin altında bulunan Multi Sub Object seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. Yani bu seçenekle ben materyallerimi sınıflandırabilirim ve tanımlayıcı numaralar verebilirim. Gördüğünüz gibi varsayılan olarak on farklı standartı destekliyor. Fakat siz çift tıklayıp bunu yirmi yapabilirsiniz. yirmi tane kanal oluşacaktır gördüğünüz gibi. Fakat biz bunu istemiyoruz. Bizim istediğimiz, bizim istediğimiz sadece iki kanal. Bu yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Ben bunu iki kanallı bir sisteme çekiyorum şu an için. Diğerlerine gerek yok. O yüzden tekrar geri alarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kanal, e, yani set number dediğimiz numara sayısını iki olarak yaptım ve materyal sayısını ikiye yaptım. Azalttım. Şimdi ben hangi materyalleri yüzeyime, nesnemin yüzeyine uygulamak istiyorum? Standart materyal istiyorum. Bu yüzden standart materyalleri çekiyorum arkadaşlar. Çektiğim standart materyalleri bağlıyorum. Birincisini birinci materyale, ikincisini ikinci kanala bağlıyorum arkadaşlar. Şu an iki tane materyalim var ve varsayılan renkler uygulanacak. Fakat varsayılan renkleri istemiyorum. Bu yüzden birinci standart materyalime çift tıklayarak Basic Parameters, yani temel sınır özelliklerini, ölçülerini açıyorum arkadaşlar ve Diffuse seçeneğinden bir renk seçiyorum. Örnek olarak ben kırmızı seçeneğini seçtim şu an için. Biraz daha kırmızı yapabilirim. İkinci standart materyalimin rengini de mavi seçiyorum şimdilik.
Gördüğünüz gibi materyallerimiz hazır. Artık uygulayabiliriz. Fakat uygulama işlemini yapabilmek için ne yapmamız lazım? Yüzeylerimizi numaralandırmamız gerekiyor. Bu yüzden materyal editörümü şu an farklı pencereciye taşıyorum. Ve artık seçeneğimi e, nesneme gelerek bunu modelliyorum. İşte arkadaşlar ben birinci nesnemi seçtikten sonra değiştiriciye geldim. Edit Poly seçeneğini seçtikten sonra Polygon yani yüzey seçimini seçtim şu an için. Artık yüzeylerimi seçiyorum. Uzun şeritleri seçtim. Bu şerite bağlı yukarıdaki şeridi seçebilmek için klavyemden Shift tuşuna basarak mouse'umu hareket ettiriyorum arkadaşlar. Hangi, nereyi seçmek istiyorsanız şunu birazcık şöyle yapıyorum. Şöyle yapsam daha iyi olur. Şu an seçimimi yaptım. Klavyemden Shift'e bastığım zaman arkadaşlar şeridi takip eden bölükler yani segmentler ne yapılır? Seçilir. Birinciyi seçtim ve bıraktım. Herhangi bir şeye basmıyorum. Klavyeden ve mouse'umu tamamıyla bırakmış durumdayım. Daha sonra klavyemden kontrol tuşuna basarak bir sonraki şeridi seçiyorum. Şu an tekrar klavyemi ve mouse'umu bıraktım. Daha sonra Shift tuşuna basarak şeridi devam ettiriyorum. Yani bir kontrol tuşu bir de Shift tuşuna basarak arkadaşlar ben bu işlemleri yapıyorum. Ve döndürme işlemini de yapıyorum şu an için. Daha kısa yollar var seçim için. Fakat şu an için bunu bilmeniz daha iyi. Ve bakıyorum arkadaşlar seçimim tamamlandı. Şimdi önemli olan bu aşamadan sonra benim bu I D numarasını değiştirmem. Şu an varsayılan olarak bütün yüzeyler iki olarak seçili arkadaşlar. Ben bu seçimlerimi bir olarak güncelliyorum. Şu an bir oldu. Şimdi bu seçime tıkladığım zaman herhangi bir yüzeye tıkladığım zaman seçili olmayan yerler otomatik olarak zaten varsayılan olarak hepsi iki olarak seçildiği için seçtiğiniz bir, seçmediğiniz iki olarak. Yani tekrar boşlukları seçip tekrar iki olarak güncellemeniz gerekmiyor. Seçimimiz de bu şekilde tamamlandı. Artık materyalimi uygulayabilirim. Yapmam gereken şu arkadaşlar, çok basit bir şekilde.
Materyal editöründen benim materyalimi seçiyorum. Şu an için seçtim. Daha sonra sahneye gelip materyalinizi seçiyorsunuz, nesnenizi ve seçtim şu an. Bu da e, yüzey seçili olduğu için elementi seçmeniz gerekiyor. Şu an nesnem bu seçili. Ben materyal editörüne geliyorum. Tekrar geliyorum. Seçili şu an için. Şu an uyguladım. Daha sonra Assign Material Selection seçeneğini seçiyorum ve uygulamam gerçekleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık ben gördüğünüz gibi sahnemde materyalimin uygulanmış halini görebiliyorum. Siz materyal editöründen renkleri değiştirerek arkadaşlar farklı renkleri uygulayabilirsiniz. Örnek olarak ben kırmızı olan materyal editörünü seçiyorum ve kırmızının rengini değiştiriyorum arkadaşlar. Örneğin kırmızıyı biraz beyaz yapayım. Gördüğünüz gibi hemen anlık olarak siz materyalinizi nesnenize uyguluyorsunuz. Veya yeşil yapayım. Gördüğünüz gibi uyguluyorsunuz. OK deyip tamam deyip diğer standart materyali seçip onun rengini değiştirebilirsiniz. Mavi, ben onu örnek olarak kırmızı yapmak istiyorum. Yani nasıl bir kaplama istiyorsanız arkadaşlar anlık olarak değiştirip görebilirsiniz. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Artık bir sonraki dersimizde materyallerimizi Unity ortamına nasıl taşıyacağımızı ayrıntılı olarak görmeye çalışacağız.